Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Dursun Özarslan. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, böyle güzel videoların gelmesi için de kanalıma abone olmayı unutmayalım dostlar. Dostlar, uzun bir zamandan sonra gene dağlardayız. Tarlanın yeşilliğine bakın dostlar. Bakın arkadaşlar, şuranın yarısı yeşillenmiş. Şöyle şura çok güzel yeşillenmiş. Rabbim her şeyin iyisini verir arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel esiyor. Sonbahar kışa girerken çok güzel manzara arkadaşlar. Evet. Böyle. Bakın arkadaşlar. Bakın burası Pınarbaşı'nın arka tarafı dostlar. Kaynak Pınarbaşı. Şu aşağı arabanın olduğu yerde dünyanımızın Pınarbaşı arkadaşlar. Arabaların durduğu yer arkadaşlar Pınarbaşı. Suyun kaynağı. Şurası hapishane dostlar. Lojmanlar. Şöyle gidiyor işte. Bakın dostlar. Biz şimdi şuradan çıktım şöyle şöyle gideceğiz. Bakın dostlar, Pınarbaşı'nın ön taraf yüzü. Burası da dağın arkası. Arkadaşlar ama bunu aldım. Ben dağlarsız yapamam dedim. Gene çıktım dağlara. Arkadaşlar gerçekten ya burada huzur var.
Bakın arkadaşlar. Daha şu taraf yüzü Pınarbaşı. Şu tarafı da görüyorsunuz. Tarlalar. O biçim arkadaşlar. Hava da çok güzel dostlar. Hafiften esiyor ama bakın arkadaşlar. Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Saygılar.